Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına nasıl çıkıyorum? Saçlarım kesik çıkıyorum. Gerçi önceden de kesikti ama yine de birazcık uzatmıştım. Bayağıdır video çekmiyordum. Sizlere dönmek çok güzel oldu gerçekten. Burası biraz soğuk, cam açık çünkü. Hemen konuyu uzatmayacağım. Bugün dolabımı size tanıtacağım. Odamı tanıtıyorum videosu olacak bu video. Bunun part biri, part ikisi, part üçü. Bu arada saçımdan şey düştü. Toka düştü. <laughs> Bandajım düştü. Bugün şöyle saçımı da göstermiş olayım sizlere. Bugün ilk olarak dolabımı göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde saçım tam düzgünleşmedi ama saçımı bu şekilde küt kesildim. Çene altına kadar. Bunu ben size tanıtırken burası da annemin yatak odası bu arada.
Buyurun pizzanız.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, benim oda biraz dağınık. Yarın anneannemlere gideceğim. Hazırlık falan yaptım. İşte ders kitaplarımı aldım. İşte dolabım burada. Dolabın çok eski diyeceksiniz. Evet, dolabım acayip eski. Şu kapıyı bir kapatalım bir. Burada da şeyimiz var. Düşme. Evet. E, az önce tam arkadaşlar diyordum ki küçüklük videolarımı izliyordum. iki Eylül iki bin on yedi falan videolarımı izliyordum. O kadar çok çirkinmişim ki. Şu an fark ettim bunu. Sesim çok acayipmiş gerçekten, izlersiniz zaten kanalıma girince. Kanalımın ismini de değiştirmeyi düşünüyorum zaten arkadaşlar. Hemen konuyu uzatmadan başlayayım. Şu anda birazcık çok dağınık burası. Çünkü ben birkaç eşya aldım. Ee, onun için şu anda dağınık. Burası da korona köşesi. Bu şekilde korona köşesi yaptım burayı. Bunları siliyorum. Çok kötü oldular. Burada deodorantım, el jelim, lip balmlarım ikisini aldım. Lipstiklerimin. Burada soft lipstick var. Sabunum var Marmara kolonyasından. Şurada bir tane koku var da neyse. Burada kolonya var. İki kolonyamı aldım. Kolonyamın biri burada. Ben yarın giderken ona elime alacağım. Burası ilaçlar bölümümüz. Ee, yukarıda e, şey tasarım kitim var. Burada işte benim kalpli boncuklar var işte. Burada parfümlerim var. Vay vay. Burada Kral Şakir serilerim var. Bir tane de yanıma aldım ben şundan. İki tane de orada var. Burada bir tane kolyem var arkadaşlar. Şu şekilde ben yaptım bunu da. Zincir çekme. Burada misketim var. Burada işte ilaçlarımız var. Bayağı bir ilaç var bize. Biz çok hasta oluyoruz çünkü arkadaşlar. Burada işte kıyafetlerim var. Altta annemin e, şey dikiş makinesi var. Burada benim posketim var. Kılı şeyin. Kılıftan kalma. Burada da küçüklüğümden kalma saatim var. Şekilde. Bozuk bu arkadaşlar. Çok üzüldüm bunu kırıldığına.
Ee, bu şekilde dolabımın üstünde denize gittiğimiz için simit var. Ee, o bayağıdır duruyor orada yani. Şöyle yapayım, elim ağrıdı. Orada benim görsel çantam var, o eskidi. Orada annemin e, şey sepeti var, şöyle göstereyim. E, mandal sepeti var. Yukarıda da dikiş şeyleri var. Şu lamineye bir şey yazıyor. La, la, lamin. Lamin yazıyor orada. Orada beyaz kutunun orada. Bu video çok kısa olacak. Onun için e, birazcık daha uzatayım. Arkada bu arada kışlıklar var. Benim kışlıklarım var. E, resim defterim falan var burada. Burada gözlüğüm var. Burada da hırkalarımız, yeleklerimiz var. Burada gözlüğüm var. Crazy Girls. Burada bunu bilenleriniz vardır e, illaki. Buna poşet takıyorsunuz böyle elinizde. Poşetler böyle, bu iki bin on beş seri gününden beri var yani, iki bin on beşten beri. Şöyle poşetleri şunun ucuna takıyorsunuz. Şöyle taşıyorsunuz. Çok rahatlatıyor sizi yani, ağırlık yapmıyor. Burada bir tane zincirim aklıma gelmişken bir tane kendime süyeter alacağım. Şunu alacağım. Ama nasıl alacağım bilmiyorum. Ee, burada çantalarım var arkadaşlar. Ee, birçok çanta var yani, şu şeyin içinde de var. Ee, burada Avon şeylerimiz geldi. Benim de Avon'dan birkaç istediğim şeyler vardı. Ee, annem sipariş ediyor. Bilgisayarımız geldi çünkü. Ee, Hülya Hanım bir tane şundan göndermiş bana ruj. Mat ruj. Bakayım bir. Ee, aynen. Evet, hediye bu. Evet. Hülya Hanım bana hediye göndermiş. Ee, sağ olsun. Bu ojem. Gil Shane Avon. Avon'dan geldi. Bu da oje tırnak bakım yağı. Pembiş. Çok tatlılar. Açayım size özel. Kutumu yırtım. Çok güzel bir rengi var gerçekten. Şöyle göstereyim. Pudra pembesi. Şuna bayılacaksınız diye umuyorum. Ve çoğunuzda vardır büyük bir ihtimalle. Bende daha yeni var. <laughs> Şu şekilde bakım yağı. İlla ki bilenleriniz vardı yani, görmüşsünüzdür, belki de almışsınızdır yani. Bir tane de şu bandı sipariş etmiştik, o geldi işte. Bir de şurada yengemin siparişleri var işte, kızına kendine falan kremi falan var işte. Ben şimdi şunları bir kutuya koyayım. Bu arada arkadaşlar ben yeni kanal, bu e, kanalda da Şaşkın T V'ydi. Gerçekten o kadar çok kötü e, videolar çekiyormuşum ki ben neden yüklüyormuşum ben onu anlamıyorum ya. Hayır, neden iki bin on yediden kalma videolarım var arkadaşlar, izlerseniz kanalımda onlar yayınladım. Ee, yani neden o kadar çok aptalca video çekmişim ki şu anda anladım bunu yani. Osmik osmik osmik. Kapıyı kapat bebeğim. Bebeğim kapıyı kapat.
Burada da Osmik'in oyuncakları var. Değil mi? Envai çeşidi oyuncağı var beyefendinin.
Bak bu benim oyuncağım.
Oyuncağın içine ettin yani, affedersiniz de.
Şum.
Ama daha yeni oyuncakları da var. Mesela şu e, şey Nerf Nerf'ün şeyi mesela. Mermilerinin seti de var, on lira.
Bunun mermileri yok.
Çanta.
Sadece bu böyle çalışıyor.
Ee, burası da benim yatağım. Osman'ın kardeşinin yatağı nerede diyeceksiniz. Kardeşimin yatağı yerde. Nasıl yani diyeceksiniz. Şurada görmüş.
Ben yerde yatıyorum.
Burada görmüş olduğunuz bir minder var. Bunu şuraya seriyoruz. Üzerine çarşaf, battaniye, yastık, örtü bitti. Osman Yahya burada yatıyor. Ama ben yarın sabah gideceğim için. Ama ben yarın sabah... Annem geldi az önce. Ben yarın sabah gideceğim. Akşamleyin benim yatağımda yatacak ama, değil mi? Osman, ben yarın anneannenlere gideceğim. Üzülecek misin? Allah Allah, beni hiç özlemeyecek misin gerçekten? Gel, ben gelince ama abacığım seni çok özledim diyorsun ama.
Bak.
Seni yalancı. Benim kalemlik kutum. Sana verdim. <laughs>
Sağ ol. Bunu olacak koyuyorsun içine.
Evet. Burası da çekmeceliğimiz. Kırıldı sağ olsun. Bilgisayarımın kılıfı bilgisayarım da içinde. Küçük bir şey zaten. Büyük sevmiyorum. Böyle bir oda işte. Küçücük bir oda. Burada peteklerimiz, perdelerim.
Bak. Aa bak. Aa bak. Bu benim daha oyuncağım.
Ambulans arabam. O da çekyatın altından çıktı, biliyor musun? Perdelerim bu şekilde pudra pembesi, yine ojemle uyumlu. Bunu da çantama atayım. Yarın sabah giyeceğim, şey yapacağım. Perdelerim pudra pembesi. Gerçekten çok seviyorum tüllerimi. Harikuladeler çünkü. Bakar mısınız şunları, danteli işlemesi harika bir şey. Şu anda çok güneş var havada. O yüzden tam belli olmuyor. Burada da küçüklükten kalma dört H'tan kalma. Şöyle göstereyim size de. Şöyle dört H görüyorsunuz değil mi? dört H dördüncü sınıftan kalma. O da beşinci sınıftan kalma bu arada. Onu kullanmıyorum tabii ki de arkadaşlar. Onu da kullanıyor musun demeyin. Burada işte tokalarım falan var. Ee, burada annemin Kur'anları var. Annem, bir dakika arkadaşlar. Annem kapalı çünkü. Bir saniye arkadaşlar. Kameram acayip bulanık. Hı. Şimdi daha da net olabilir. Olabilir değil mi?
Bakın. Bakın.
Hadi gel yatak odasını tanıtalım mı artık? Hadi gel.
Hadi.
Bırak bakalım. Gidiyoruz. Burası bu şekilde. Bu arada burada süsler var.
Abla bıraktım.
Burayı da kalemlik falan yeri yapmıştım.
Abla ben geliyorum.
Osman'a söktü.
Abla, ben şimdi anneme gidiyorum, sen oraya git. Beni çağır, balkona göster, ben geliyorum.
Burası böyle bizim odamız. Bu şey.
Anne!
Bu şekilde bizim odamız. Şöyle ben yaptım bunu da. Burası megafon. Burada megafon var. Burada annemin özel tablosu var. Burada da bir tane tablo vardı ama bu kırıldı. Teyzem düşürdü. Burada işte doğalgaz var. Sonra direkt
Abla! Bak, yemek yiyeceğim. Tamam mı?
ondan sonra burada W C var.
Çorbamı getireceğim.
Bu şekilde. Burası da tuvaletimiz. Hemen tanıtalım. Girişte direkt bu şekilde banyo. Selam.
Baba!
<laughs> Bu şekilde yukarıda.
Abla!
Ya neden bağırıyorsun?
Şurayı gösterdin mi?
Tam ilk önce bir tuvaleti göstereyim mi ondan sonra?
Anne!
Bu şekilde şurası yanmıyor. Bozuk burası. Yakında kendi telefonum da olacak arkadaşlar. Altta bir tane dolap var. Bunu açık sevmem ben.
Baba, hadi.
Kokumuz var orada.
Baba hadi gösterelim.
Kendisi kapanıyor otomatik. Burada bir tane peteğimiz var. Oo, burası sıcak mı? Ayaklarım çıplak çünkü. Burada ufak penceremiz var. Bu arada arkadaşlar bu değişecek.
Aa.
Bunun elmalısı gelecek. Akşamleyin babam geldiği zaman gösteririm size. Elmalı şekli gelecek bunun. Babam çünkü tesisatçı. Gel bakalım yatak odasına gidiyoruz. Burası da benim bile pisliğim.
Alo? Baba beni duyuyor musun?
Hadi gel hadi gel. Kapat kapıyı gel. Obo, burası acayip bir şey olmuş. Soğuk. Burası plaza olduğu için arkadaşlar, Bodrum olduğu için burası böyle acayip. Evet. Şimdi burada direkt annemin şalları var. Merve Dal'dan aldığı şeyleri, şalları var, başörtüleri.
Burada. Burada. Burada su durdurma şeyi buradan döküyorum.
Ütü masasını, annemin yatağını zaten girişte gördünüz. Halıları, halıları bu değil gerçekten. Onlar kapı tutacağı gördünüz. Perdeleri bu şekilde. Annem de şu dekordan yaptırdı.
Bu babamın bunu yastığı koyuyor.
Evet, o sıcak su torbası. Annemin normal halısı bu şekilde değildi. Daha pembesimsi bir ta- tarzı vardı. Bu değil. Burası da işte e, yukarıdan aşağı boylu boyunca şey. Annemin gardıropları eski. Çok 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 eski. Şuna bakılırsa çok acayip eski. Çünkü neden diyeceksiniz. Şimdi annemler eski evden, yani bu on iki on üç yıldır ki bu şey var yani. Nasıl desem on üç yıldır var.
Ama
Yukarıda işte valiz falan var. Bohçalar. Burada bir tane oturak var şu şekilde. Şöyle camın önünde. Annem de şu dekordan yaptırdı odasına. Bu şekilde ufak bir dekor.
ama ben bir şey buldum.
Buraya oturup kitap okursunuz. Ben burada genelde kitap okuyorum.
Aba, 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 bu bir şey buldum.
Telefona bakıyorum falan. O şey yüzük. Burada kurutma makinemiz var. Burada da ım, çamaşır makinesi falan var işte.
Hayır, bu oyuncak. Bunları buraya sok.
Burası biraz karışık. Ardiye gibi bir yer burası.
Karışık gibi burada kırmızı.
Şurada da havlular var. Annemlerin odası çok sade bir yer. Buradan da ışıklar var işte.
Bura.
Balkonu açıp kapıyorsun. Bu şekilde balkonun ışığı var. Şimdi mutfağı tanıtalım. Burası da girişimiz. Kapı girişi. Burada Fortnite var. Yukarıda annemin Kur'an-ı Kerimleri var. Görüyorsunuz annem ne kadar çok Kur'an-ı Kerim'i seviyor. Buradan anlaşılıyor arkadaşlar. Burada da işte bizim en sevdiğim terliğim var. Burası boylu boyunca bizim ayakkabı bölümümüz. Aşağıda benim test kitaplarım, soru bankalarım var. Evet, burası da bizim salon. Farımı unutmuşum arkadaşlar. Aman kalemimi unutmuşum. Bir dakika hemen. Çok güzel bir rengi var gerçekten. Buna makyaj yaparken. Kuaförüm sensin izliyor. Bir de sabun. Masamız var. Burada çalışma. Ben örgü örüyorum bu arada arkadaşlar. Paspas yapıyorum. Zincir çekme e, buna deniyor. Zincir çekme. Sabah kalkıyorum. Hıyar, <laughs> salatalık. Bu şekilde halımız çok güzel. Şu yastıklarımız. Evet. Arkadaşlar bu kadardı. Ben size salonu ayrı bir şekilde çekeceğim. Mutfağı ayrı bir şekilde çekeceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Eğer odamı beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.